Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerin karşısında Samira analiziyle karşınızdayım aslında. Hem Samira hem de Türkiye'de ben daha az önce baktım birinciydi. Şimdi ikinciliğe düşmüş. Türkiye sunucusunda 1500 puana çıkmış. 1600 puan olacak neredeyse. Bir 5-10 puanla birinciliği kaçırmış. Az önce birinciydi hatta videoya başlamadan önce. Şimdi şöyle diyeyim size, neden bu arkadaşın analizini yapmak gereksinimi duydum. Leveline baktım, 53 level. Buralarda olması bir garip. Yani adam Smurf kasmış. Harbiden de Smurf kasmış yani. Öylesine Smurf değil. Hani buradaki galibiyet oranına falan bakarsanız KDA'ları falan, diğer karakterlerle galibiyet oranları çok yüksek olmasa bile KDA'ları falan iyi. Samira'yı inanılmaz iyi oynadığını düşünüyorum. Ve Samira şu an metada böyle çok düştü. Sonra şimdi yavaş yavaş böyle tekrar girmeye başladı gibi bir şey oldu. O yüzden bir Samira'ya bakalım. Nasılmış, güçlü müymüş, tekrar oynanılabilir hale geldi mi gelmedi mi? Onlar hakkında konuşacağız. Kendisi sadece 93 galibiyetle 1600 puana çıkmış, 1550 puana çıkmış. Bir kişi %64'te galibiyet oranı var. Bence inanılmaz bir sayı. Hiç fena olmayan bir sayı. Hani kolay yapılan bir şey değil arkadaşlar bu. Türkiye sunucusu deyip küçümsemeyin. Gerçekten kolay bir şey değil. Hemen geçelim maça. İyi seyirler diliyorum şimdiden hepinize. Evet, geçtik maça. Şimdi gördüğünüz gibi yanında Braum var ama karşısında Alistar var. Ve Samira oynayan bir oyuncu için yani karşısında ne istemezsiniz? Alistar istemez. Rell istemez. Bunların genelde yanında ister. İşte Rell'le Samira gerçekten güçlüdür mesela. İşte Rell Alistar da işte pardon Alistar'la Samira da güçlüdür. Ama dediğim gibi karşısında genelde Alistar istemez. Çünkü Alistar biraz bozuyor Samira'yı. Hem range'inden dolayı, yani menzili kısa Samira'nın. Alistar'ın combo range'ine giriyor. Hem de bayağı bozabiliyor ultisini falan. O yüzden Alistar bayağı bir büyük sıkıntı Samira için. Ama Braum'la nasıl olacak merak ediyorum şimdi. Bakacağız, göreceğiz, izleyeceğiz. Takımında Twisted Fate var. Yine bu Fiddlesticks. Bu Fiddlesticks'i ben de hatırlıyorum bir yerden. Evet, koridora geldik. Koridoru direkt ittirmeye çalışıyorlar. İkinci seviye avantajını almaya çalışıyorlar. Ve Alistar'a karşı ikinci seviye avantajını almak çok da zor değil aslında. Bu arada bu arkadaşın yaşını çok merak ediyorum ben. Tanıyan falan varsa yorumlara yaşını yazabilirse sevinirim. Bu arada Alistar çok kötü takas kaybetti orada. O sıçrayı atmayacaktı. Bu belliydi. O sıçrayı atmaması gerekiyordu. Bu tecrübe eksikliğinden kaynaklı diye düşünüyorum. Orada rakibin sıçrasını falan her şeyini almışken orada sıçra atmaya çok da gerek yok. Rakibin şifası var çünkü. Bence bu bir tık hata oldu ve sıçrası yokken koridorda sıkıntı yaşayabilirler baskınlara karşı. Bakın minyon kaçırma konusunda sadece bir tane kaçırdı. Onda da takım hani böyle fight gibi bir şey oldu. O yüzden. Burada kuleye vuruyorlar. Bence bu çok iyi değil. Şu an kuleye vurmak yerine gidip totem atabilirlerdi. Bakıyorum totemleri yokmuş. Totemlerini atmışlar. O yüzden totem atamazlar. Hemen koridoru ittirmeye başladılar. Bir tane minyonu kestiler bile. Bir tane yakıncıyı. Bu arada Braum biraz korkuyor şu an. Samira yalnız hiç korkusu yok. Sürekli minyonlara Vuruyor. Sürekli ittirmeye çalışıyor. Hani bir de sürekli hero'yu hareket ettiriyor. Bak bu tarz oynak oynayan adamlar genelde böyle mekanik olarak iyidir. Genelde mekanikleri iyi oluyor bu tarz adamların. Onu da söylemiş olalım. Şu an saldırı gücü, yani nişancıların gerçekten metada çok büyük bir yeri var. Hani neredeyse tüm maçların o kilit noktasının koptuğu yer genelde nişancılar tarafından oluyor. Genelde eğer orta koridorda çok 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 büyük bir fark yoksa. Oo, Alistar combo kaçırdı. Şu an üstüne gidebilirler. Orada bir Braum'u deniyorlar ama. Hop. Aa, ölmedi. Vur lan. Samira girdi içeriye. Oh, of of of. Bu arada burayı çok kötü trolledi sol taraf. Of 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 of. Aa, Braum ne yapıyorsun reis? Aa, o da öldü. Oğlum Aatrox'a bak, hasar yemiyor lan. Of. 4 skor aldı. Şimdi bu da dünkü maç gibi. Şimdi ben videoları izlemiyorum genelde. Tepkilerim falan iyi olsun diye. Hani yeni göreyim, analiz yapayım falan. Burada 4 kill aldı, değil mi? 4 skor aldı. Emin olun yani 4 değil 2 alsa da aynı oynayacaktı. 4 skorla 2 skor arasında bu seviyede tabii ki fark var. Ama inanılmaz büyük bir fark yok. Yüksek seviyelerde aldığınız o kar topunu nasıl oynayacağınıza karar veriyorsunuz. Bakalım Samira nasıl oynayacak? Mesela sıçrası yok. Şimdi bitkinliği de yok. Bakalım koridorda defansif oynamaya başlayacak mı? Yoksa işte totemlemeyi düzgün yapıp sürekli rakibin üstüne mi çökecekler? Atıyorum Herald için bir hamle yapacaklar mı alamet için? Bunları ben merak ediyorum açıkçası. Bakalım nasıl bir oyun izleyeceğiz. Yani 4 kill almasını cidden <laughs> beklemiyordum. Ama tekrar söylüyorum, bir sürü bir sürü insan her zaman ne diyor zaten? Abi ben alt koridoru yok ediyorum ama işte başka koridorlarım çok kötü oynuyor falan filan. Şu an aslında baktığınız zaman kendi üst koridoru inanılmaz kötü oynuyor. Neden kötü oynuyor? 10 minyonu var, rakibinin 40 minyonu varken hani üst koridorda bayağı büyük bir problem çıkmış. Bu arada Braum oraya Q attı bak, görüyor musunuz? Tecrübe. Ama tabi oradan atacağına çalıya kafa atsa çok daha iyi. Şu an arkalarında olabilir hala. Adamın nerede beklediğini bilemez sonuçta. Bakın benim her zaman dediğim şeyi yaptı. Ne yaptı? Bak bu çok önemli bir şey. Helal olsun çocuğa. Kendi rakibin minyonları geldi. Kendi minyonları kuleye vuruyordu ve minyonların önüne geçti rakibin ve kendi minyonlarının rakibin minyonlarına vurmasına izin vermedi. Kendi minyonlarını sürekli baronu kuleye vurmasını sağladı. Bakın ittirdiler. Kuleye vurabilirler ama ne yapıyorlar? Kuleye vurmuyorlar. Rotasyon yapıyorlar. Orta koridorda falan bir şey vardır vesaire diye bir totemleme falan yapıyorlar. Gayet okey bence. Bakalım Samira ne yapıyor? Atladı. Çok gittiler ama bak bu kötü. Şimdi tamam döndüler. Fiddle da orada olduğu için çok problem olmayacak. Ejder'e yardım ediyorlar. Buna da yardım etmeye çok gerek var mı bilemedim. Zaten Fiddlesticks onu her türlü alacak. Alt koridorda bu kadar ittirme gücü varken. Zaten Karthus'ta sıçra da yok. Karthus gelip bir şey yapamaz. Ama yardım ettiler. Çok da problem değil. Bakalım şimdi ittirip ne yapacaklar? Samira ile kuleye vurmak zordur arkadaşlar. Hani kolay bir şey değil. Çünkü Samira'nın menzili biliyorsunuz ki çok kısa. Bakın az önce Alistar'ın bekleme ihtimali olan yere Braum Q atmıştı gördüğünüz gibi. Ama şu an orayı clearlamadılar.
Burada bir takım savaşı çıkıyor. Oy, Samira iyi oynadı da. Şimdi bakın. Mesela bu tecrübe mesela. Şimdi bakın. Geldik. Bak. Çok basit ya. Çok basit. Braum şu an bu minyonlara vuruyorsun abi. Şu an şu çalıya kafa atmak bu kadar zor mu? Çalıya kafa attı. Kim çıkıp da Braum'u kesebilir? Atıyorum Alistar'la Karthus orada bekliyor. Tamam, komboyu yaptın. E açtın Kai'Sa'yı. Arkaya W attın, kaçtın. Hiçbir şey yapamazlar. Hatta hepsini keserler büyük ihtimal. Yani o yüzden bu çalıya bir kafa atın ya. Vallahi atın yani. Bu artık bu seviyede ne olur? Yani bunu bazen profesyonel maçlarda bile görüyoruz. Bunlar hani olmasın artık. Çünkü bak böyle bir şey yaşanmasa o Alistar'ı orada yakalamış olacaklar. Braum kafa atsa Alistar'ı yakaladıklarını da kesecekler. Şu an mesela evet takım savaşını yine kazanıyorlar. Eyvallah. Ama gün sonunda hani ufacık bir hata yaptığında orada bir şey olmasa veya bu kadar önde olmasalar ve o adam arkadan çıksa geri düşebilirler. Shutdown Gold'unu da verdiler zaten Qiyana'ya. Yani çok hoşuma gitmeyen bir şey aslında bu. Evet, Samira alt koridora geldi ve daha dakika 7.30'da ölümsüz kalkan yayı bitmiş. Şu an inanılmaz güçlü. Şu an bayağı güçlü. Bakın ooo işte bak. Koridoru donduruyor. Koridoru burada. Ben niye buraya bakıyorum? Artık yayından Twitch chat'e alışmışım. İkinci ekrana bakıyorum. Şimdi burada koridoru donduruyor. Bu inanılmaz bir şey. Zaten çok güçlüler ve yanında Braum var. Herhangi bir şekilde Braum'dan Q yiyen rakip kaçma şansı çok zor. O yüzden burayı donduruyor ve inanılmaz bence hani mantıklı bir hamle yapıyor. Ama biraz kırpması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok fazla minyon var. Hafif hafif şu arkadan bir iki tane öldürebilir. Diğer minyon dalgası geldiği zaman çünkü sıkıntı olacaktır. Bakın hala tutuyor. Çok mantıklı hamle. Tekrar söylüyorum. Bakın şuradakine bir tane vurmuyor. Görüyor musunuz? Bak. Sonradan Kanon minyon vurduğu için vurdu. Neden vurmuyor biliyor musunuz? Bak bu çocuk harbi iyi oynuyor. O minyona vurmadığı an iyi oynamış oluyor. Çünkü o minyona senin minyonlarından bir tanesi vurmuyorsa bırak o minyon senin minyonlarını vursun ki senin minyonların daha çok ölsün. Şu an çünkü koridor freezelemek, koridor dondurmaktaki en büyük mantığımız ne kadar çok minyonumuz ölürse o kadar iyi. Yani atıyorum şuradaki mage minyon, uzakçı minyonun canı az diye bunu öldürmek diye bir şey yok. Bırak vursun işte senin minyonlarını, ona vuran yok. Ha şuradaki arabalı minyon gidip ona vurur. Siz son vuruşu yapmak için alırsınız. O başka bir mesele bak. Bak gördünüz mü? O zaman alıyor. Ama buna hala vurmuyor. Bak gördünüz mü? Bak şimdi vuruyor. Çünkü niye? Kendi minyonu ona vuruyordu. Ne kadar çok minyon ve tecrübe puanı kaybettiğini karşı rakibin hayal edebiliyorsunuzdur umarım. Şu an burayı biraz kırpsa, koridoru şuraya çekip tekrar dondurabilir. Birazdan ya uzakçılara gideceği için yakıncı minyonlar kuleden hasar yiyecek minyonlar. O yüzden hoş olmayacak. Bakın aynen bu şekilde. Uzakçıları biraz kırpması lazım. Heh, bak böyle bir iki tane öldürdü. Bak kırpsa bu şekilde adamlar geliyor bak. Geldiler.
Koridoru dondurmasını engellemek için. Bak bu şu an freeze bozuldu. Çok kolay bozdular, gördünüz mü? Çünkü yakıncı minyon yoktu. Uzakçılar kalmıştı sadece. O uzakçıları zaten kendi minyonları hemen öldürebiliyor. Ama orada bir normalde koridoru alıp şöyle göstereyim size. Normalde şu an bir böyle kırpıp atıyorum şu üçlüyü, hatta dördünü bile kesebilir. Buradaki minyonları da bak şöyle diyeyim size. Şurada göstereyim. Aynen. Şu an bu koridoru hemen buraya çekip şuraya falan çekmesi gerekiyor. Şu kanon minyonu bir tık daha geri getirse, diğer minyon wave'i de şurada falan tutsa çok daha rahat olacaktı diye düşünüyorum. Çünkü burada yakıncılar kuleden hasar yiyor. Sadece uzakçılar kaldığı için de kendi minyonları onları hemen öldürüyor zaten. Bakın burada hemen vurduklarını zaten hemen öldürüyorlar. Ama yine de bence hiç fena bir freeze değildi. Hiç fena değildi yani. Çünkü inanılmaz fazla tecrübe puanı kaybetti. Bunu şöyle görebilirsiniz. Bakın 8. seviyeye yaklaşmış. Kai'Sa'ya bakın, daha altının başında. Yani 1,5 seviye fark oldu. Minyon sayısında inanılmaz bir fark oldu. Yani helal olsun. Aa ben öndeyim. İşte bak bundan bahsediyorum. Adam önde. Nasıl oynamam gerekiyor? Alın size örneği işte ya. Alın size örneği. Adam önde ama daha çok öne nasıl geçerim diye düşünüyor. Ulan öndeyim. Takım savaşı yapalım. Şunu yapalım, bunu yapalım değil. Daha çok öne geçeyim abi. Ne gerek var? İşte savaş yapmayalım. Ben burayı dondurayım. Ama dondurma olayını gerçekten iyi yaptı adam. Anladınız mı? Çok fazla minyon kaybettirdi rakibi. Bakın yine aynı şeyi yapıyor. Biraz daha önde karşılaması lazımdı bence. Çünkü Fiddlesticks zaten burada. Bakın uzakçılar hala kuleye vurmaya devam ediyor. Ve uzakçıların kuleye vurması demek bakın gerçekten hatırı sayılır bir hasar vuruyorlar. Hiç küçümsemeyin. Şimdi kulenin de az canını da bırakıyor. Neden bırakıyor? Buradaki minyonların hepsinin ölmesini istiyor. Bu arada bu çocuk inanılmaz tryhard oynuyor. Çok beğendim. Ben bu çocuğun birkaç tane daha analizini yaparım. Açık ve net söyleyeyim. Keşke biraz daha az vursaydı minyonlara ve Braum'u şu an göndermemesi lazım. Braum'un gelmesi lazım. Bu minyon dalgasını ittirmeleri gerekiyor. Mesela Braum şu an zaman kaybettirdi. Gitti, geldi falan. Şu an Samira mesela korkak oynuyordu. Şimdi Braum gelince hemen agresif oyuna tekrar geri döndü. Tamam, şimdi üstümüze dönebiliriz rahatça. Şimdi buradan sonra bakalım ne yapacak. Orta koridora mı gidecek? Alt koridordan devam mı edecek? Ejder'e gidiyor. İkinci ejderlerini alıyorlar. Dakika 11.30'da orta koridora gidiyor. Orta koridorda da plaka almaya başlayacak. Rakip takım çok bir şey yapamaz buna. Bu arada anlattığım en böyle hani harbiden ciddi maçlardan bir tanesi. Yalnız hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Bu troll. Hiç gerek yok. O ölmüş olabilir. Samira'nın hasarı. Qiyana da öldü. Oy. Kalkan patladı. Ah. Ah, Exhaust'u erken atabilseymiş. Braum da yük bıraksaydı güzel olacaktı. X'e geldi. Bu arada bakın üst koridorda inanılmaz bir fark var. 50 milyonluk fark. Aslında şu an kendi takımı inanılmaz iyi oynamıyor ama alt koridordan o kadar büyük öne geçti ki arkadaşımız. Yani tebrik ediyorum yani kendisini. Bakın 7. seviye 10. seviye olacak Samira ve kaç tane plak aldı kendiniz görüyorsunuz. Kai'Sa'ya tıklıyorum. Tam tamına 2 seviye fark var arkadaşlar. Tam tamına 2 seviye. Oo, Alistar'ın kombosuna bir flash geldi. Ve Alistar da orada ölüyor.
Çocuk mekanik olarak gayet iyi. Yani adam sadece böyle şey değil. Nasıl diyeyim? Aynı zamanda hem yetenekli, adam oyunu da biliyor bak. Adam oyunu bilmese bu kadar çok fark atamaz. 10'a 1 oldu skor. Gayet güzel. Bakın alt koridora gitmişti zaten. Alt koridordan kuleyi aldı. Geldi orta koridora da aldı. Yavaş yavaş. Oradan alt koridora gidiyor da gitmesen daha iyi. Aha, Qiyana'yı yakaladılar. Qiyana öldü. Oradan bir Aatrox'a dalıyorlar ama o Aatrox biraz güçlü reis. Öldün değil mi? Oy, Aatrox ne kadar güçlü lan. Oha. Aatrox yok etti ama az daha kesiyordu. Çok altını vardı üstünde. Ama hiç fena değil bence. İki tane ejderleri var. Üçüncü ejdere 1,5 dakika var ve orta koridora geliyor bak. Adam her zaman ne diyorum ben? Yurt dışındaki Kore'deki AD carry'leri izlerken ne diyorum? Orta koridora geleceksiniz abi. Orta koridora. Alt koridorsanız orta koridora gideceksiniz. Kuşları alacaksınız. Adam her şeyi yapıyor lan. Bu ne oğlum? Bu çocuğu lige DP Academy is coming. Ama işte bak. Mesela Samira OTP gibi gözüküyordu profilde. Samira'yı çok iyi oynayacağını düşünüyorduk. Evet, Samira'yı gerçekten iyi oynuyor. Ama buradaki püf nokta şu. Adam Samira'yı iyi oynuyor evet ama League of Legends'ı da iyi oynuyor. Benim her zaman söylediğim şey. Hero'yu değil, karakteri değil, League of Legends'ı öğrenirseniz her zaman daha yükseğe çıkarsınız. Hem Hero'yu hem League of Legends'ı belli bir seviyeye çıkarttığınız zaman zaten bakın Q attığı yeri görüyor musunuz? Adamlar bekliyor mu diye kontrol etti mesela. Oha. O nasıl bir hasar lan? Yuh. Bu arada sıçrası yok. Alistar combo yaptığı an ölebilir. Oğlum Aatrox da iyi oynuyor lan. Bu nasıl TR oğlum? Oy Samira. Tek vuruşta 200 can dolduruyor adam. Baksana 270 270. Aatrox da iyi valla. Karthus. Karthus da fena değil de bence alt koridordan çok fark oldu ya. Alt koridor bir de Fiddle iyi oynuyor. Bu Fiddle'ı geçen videoda da görmüştük galiba. Herald'la beraber, Alamet'le beraber ilk kuleyi aldılar. İnhibitör açmak çok mantıklı olmayabilir. Aynen bak. Oğlum hayırdır bu çocuk kim lan? Bulun bana bu çocuğu. Ha, inhibitör açmıyor adam. Helal olsun. Tek attı orada şeyde. İnhibitör açmamasının sebebi şu arkadaşlar. Hani zaten oyunu kazandınız. İnhibitör açıp rakibe bir şekilde oyunu bitiremezseniz ve oyun uzarsa rakip o inhibitör açtığınız koridordan sürekli arabalı minyon götürüp ve sizin minyonlarınız rakip minyonları kestiği için siz minyon alamıyorsunuz genelde ve rakip takım sürekli minyon kesiyor bayağı. O yüzden bunu engellemek için yapılan bir şey aslında. Oo, yalnız Qiyana girdi de. Aa, Aatrox ölmedi. Qiyana da çok zayıf kalmış ya. Hemen burada kuleyi alıp üste dönüyor. Bakın dakika 19, 185 farmı var. Farm desem var. Tamam mı? At ultiyi sen de Malphite ya. Oy. Farm desem var. Kill desem var.
O ne oğlum? <laughs> O ne lan? Aha, penta attı. Hak etti, hak etti. Vallahi hak etti. Vallahi hak etti. Canını fullleyecek zaten şimdi. Kuleden hasar yemese belki fullerdi de. Bakın şimdi aynı anda iki inhibitör açtılar. Dakikada daha ilerledi çünkü Baron çıktı. Baron da çıktığı için hani şu an Baron'u alabilirler inhibitör açtıkları için. O yüzden adamların hani orada minyon kaybetmeniz inanılmaz önemli değil. Şoktayım. Türkiye sunucusunda böyle bir maç analiz edeceğim aklımın ucundan geçmezdi bakın. Çok ciddi söylüyorum. Bu adamı takip edebiliyorsanız ben analizini yapmıyorken bile takip edebilirsiniz. O derece hoşuma gitti. Öyle diyeyim size yani. Oo, burası bir tık troll olmuş olabilir. O Aatrox çok güçlü abi. Oh, çok vuruyor Samira. Samira çok vuruyor. Orada bir can dolduruyor. Baksana oğlum, tık vuruyor şeyle. <laughs> Yok artık. Reis ne yapıyorsun sen? Adam şov yapıyor oğlum. Bu ne? <laughs> Maçı bitirdi. Yani arkadaşlar umarım öğrenebilmişsinizdir bir şeyler. Umarım fark etmişsinizdir aradaki dağlar kadar farkı. Ve ben açık ve net söyleyeyim, Türkiye sunucusunda yaptığım en iyi analiz oldu. Daha iyisini de yapabileceğimi sanmıyorum. Umarım yaparım. Umarım yaparım. Yani daha iyi derken, çok iyi analiz derken söylediğim her şeyin 5 saniye sonra olması ve adamın size gösterebileceğim doğruları yapıyor olması ve adam yaparken bunları gösterebiliyor olmam benim çok hoşuma gitti. O yüzden bu arkadaş aklımda. Bu arkadaşın birkaç tane daha maçın analizini yaparım diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Seviliyorsunuz. Bugünlük benden bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.